Arkadaşlar kayıt gidip gidip duruyor. Vallahi ben de anlamadım. İnşallah şunu yaparız da çabucak. İnşallah. Arkadaşlar ne olur gitmesin ya şu kayıt. Ya inşallah karıştırmazlar da. Yani artık şöyle yaparım. Part 1, Part 2, Part 3 yazarım. Evet öyle yazarız. Ha şu El Primo'yu bir öldürün lan. 5 kişi kaldı, güzel. Ben kaçar mıyım, ne yaparım hiç bilmiyorum. Kaçtık güzel. Vallahi kaçtık güzel bir şekilde. Öldük ya. İlk dörde mi girdik? Evet ilk dörde girdik. Güzel yine. Kaç kupa? 3750. Bir yapsak 4000 çapacak. Orada savaşın beyler. Ben takılmayın. Ben burada pusacağım aga. Ben pusacağım. Ben pusmak için gelmişim Nulls Brawl Stars'a. İnşallah vallahi ses güzel geliyordur arkadaşlar ya. Öbür videomda ses gelmediği için vallahi oh yani normal Brawl Stars hiç kimse konuşmazken öyle izlediniz. Ezan da okunuyor. Aziz Allah, Kerim Allah, şefa senden Resulallah. 5 kişi kaldı, güzel. Alanda geliyor. Tamam. Geçtik. Adam varsa vallahi direkt şuradan kaçarız. Adam var mıdır ki? Bence vardır. O yüzden şöyle. Şöyle. Güzel. Orada bayağı yüklü bir tane birisi vardı da göremedim.
Grift var. 8800 canlı. Öleceğiz galiba ya. Bunun sonu ölmek. Yapacak bir şeyimiz yok. O 4 güzel. Lan 425 canı vardı ya. Ama sağlık olsun, güzel. İlk 4'e girdik. 4. olduk. 2005 kupa Mortis'imiz oldu. 40 kupa verdi. 3790 kupamız oldu. Bir de Cordelius'la mı kassak? Evet, Cordelius'la kasalım. Biraz da. Direkt maçı buldu arkadaşlar vallahi. Tamam kanki ya, bana elleme. Ben de sana elleme. Bak kanki.